Herkese merhabalar. Böyle artan lahanalarınız varsa kesinlikle çöpe atmayın. Bunları değerlendiriyoruz. Yemek yapıyoruz. Kapuskada kullanabilirsiniz. Böreklerde kullanabilirsiniz. Ben de bugün sarma yaptım. Hemen artan lahanalara da kapuska yapıyorum. Kalan lahanalarımızı doğruyorum. Çok böyle ince ince küçük küçük doğramanıza gerek yok. Lahanayı yıkamanıza da gerek yok. Zaten bir kere yıkanmış ve haşlanmış lahanalar. Yani 3. 4. defa yıkamanıza gerek yok. Bütün vitamini akmaması için. Daha sonra hepsini bu şekilde doğradım. Doğradıktan sonra ocağın başına geçiyorum. Bir büyük soğanı küçük küçük doğradım. Tencereme aktardım. Sıvı yağ ekledim. En az 5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ eklememiz gerekiyor. 70 gram kadar kıymam vardı dondurucuda, onu da çıkardım. Kıyma koymak zorunda değilsiniz. Kıymasız da yapabilirsiniz. Diğer taraftan da önceden sumak koymuştum suya. Onu hem dolmalarda kullanıyoruz hem de kapuskalarda, çorbalarda kullanıyoruz. Sumağı geceden suya koyarsanız çok daha lezzetli oluyor. Bütün tadını ve rengini veriyor. Kıymam ve soğanım iyice kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, karabiber, pul biber ve tuz ekliyorum. Ve 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ekledim. Salçanın çiğ kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Bir çay bardağı pirinci yıkadım, ekledim. Bir su bardağına kadar da çıkarabilirsiniz. Ne kadar çok yaptığınıza bağlı. Zerdeçal unutmuştum. Onu da hemen ekliyorum. Ben bütün sulu yemeklere koyarım. Bir böyle çay kaşığı ucuyla, yani bir fiske kadar kimyon ekledim. O da lahananın gazını alması için. Çok fazla eklemeyin, kokmaması için böyle çay kaşığının ucuyla çeyrek çay kaşığı ekleyebilirsiniz. Tekrar bir karıştırdıktan sonra doğradığımız lahanaları ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Ve sumak suyunu ekliyorum. 2 su bardağı kadar sumak suyu ekledim. Sumak suyu eklemeseniz de olur. Sevmiyorsanız veya evinizde yoksa eklemeyin. Ve kenarda kaynattığım kaynar suyu üzerine döküyorum. Bolca döküyoruz. Çünkü pirinç kabaracaktır, şişecektir ve kaynadıkça kapuska suyunu çekecek. Böyle koyu kıvamlı bir kapuska yapacağız.
Kapağını kapatıyorum. Lahanalar yumuşayıncaya kadar ve pirinçler şişinceye kadar böyle görüntüsü bu şekilde. Tamamen fazla suyunu çektikten sonra ocağın altını kapatıyoruz. Biraz daha pişireceğim ve bundan sonra ocağın altını kapatacağım. Deneyen herkeslere afiyetler olsun.